Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda sizinle birlikte şişe çevirmece
Videosu çekiyoruz.
Allah olmadı. 2 çekiyoruz.
3.
Eğer ki abone olup like atarsanız bunun üçüncüsünü çekerim ve üçüncüde özel bir şey var.
Ne var?
Ama 150 aboneye özel. 150 abone olmamıza 2 abone kaldı.
150 değil.
Abone olur musun?
200.
Yok. Hedef 150. Neyse hadi bakalım.
Oraya uçtu. Ay.
Olmadı. Olmadı.
Oğlum kaç kere yaptın?
Oğlum sen videoya çıkmıyordun hani.
Evet doğru. Oğlum bu kaç saat sürecek? Olmadı lan.
<laughs>
Oğlum annemin telefonu çok kötü çekiyor lan. Şervan.
Eğer ki olmazsa babamınkinden çekeriz. Benimki zaten iPhone 15 Pro.
Güzel çekiyor. Pro Max. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Pro.
Bro.
Bro.
Ay bro.
Aha.
Ay bro. Bro.
Oğlum.
Olmadı. Ne yaptın sen az önce? Hı. Oha uzaya uçtu. Bakın yapıştı tavana. Oha.
Arkadaşlar bu arada yeni evdeyiz.
Bakın tavana yapıştı. Oğlum sen şişeye kızıyorsun ya kendine kızmak yerine. Allah.
<laughs>
Sen bana su getirsene.
Getiririm. Ama rüyanda.
Rüyamdayım. <laughs> Hadi getir.
Sözümü geri alıyorum. Artık hiçbir zaman su almayacaksın.
Bu neydi?
<laughs> Bilmiyorum.
Bu 20 saat sürer herhalde.
3 dakika sürdü. Burada.
Oğlum hadi çek çek. Kayıt devam ediyor oğlum. Ortaya tıkla ortaya.
Tıkladım lan.
Ne bileyim sen anlamıyorsun.
Bunu ne dedi?
Anlamıyorsun.
Bunu ne dedi?
Anlamıyorsun.
Oğlum hadi çevir ya, sen konuşma.
Oldu ha.
Ya he he. Yap yan yan yan.
Olmadı mı?
Olmadı. Olmadı.
Hazır mısın?
Ne? Ya abi yeter.
Ne haber?
Bir şey şöyle göstereceğim. Arkadaşlar Şervan bir önüne dönsene. Arkana. Arkanda.
Neden?
Birden.
Ya arkamdaki yazı. Hayır, hayır göstermeyeceksin.
Arkasında Miraç yazıyor. Yani benim formam.
Yalan söylüyor.
Allah çarpsın. Göster, göster. Fıy. Fıçık.
Ya tamam oğlum ya. Ya oğlum, Oğlum sen ne yapıyorsun?
Oğlum çok göstermedin.
Ya oğlum hadi git ya. Oğlum ne formaymış? Tamam senin forman. Biraz fırlatıyorum, çekil oradan.
Tamam.
Biraz şurada çek şurada.
Oğlum burada çekiyorum.
Oğlum bir şey diyeceğim. Şu halının şu senin yatakta ne işi var?
Annem
Benim odam niye bu kadar? Benim yatağım mis gibi. Birazcık kırışık düzelteceğim videoyu.
Bir de benim yatağıma bakın ya.
Ya tamam oğlum ya. El alem senin yatağına ne yapsın?
Hiçbir şey. El alem.
Yes.
Ya sinirden artık telefonu bırakacağım ya. Elim kırıldı.
Kaç dakika oldu?
602 bin abartmayalım.
Abartma lan.
7600 saniye tuttu.
7600 saniye.
Hatta saat.
Anlıyorum.
Anlıyorum. Oğlum de.
Şişe bittikten sonra çocukların yaptığı. Neyse sinirime hakimim. Hakimim. Hakimim.
Evet hakimsin. Çok hakimsin. Oğlum ne yapıyorsun ya hadi. Doğru düzgün video çekelim.
Arkadaşlar sabahtan akşama kadar video çekmeye çalışıyoruz. Miraç da şahit.
Evet çekmeye çalışıyoruz. Çekmeye çalışıyoruz.
Oğlum, sen kapatayım mı?
Düşünsene Düşünsene şimdi kapağı patlamış.
Kapatayım mı?
Yoo.
Oğlum hadi video.
5 tane daha yapayım.
1 2
Oldu.
3 4 5.
Tamamdır.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
10 kere daha yap ya.
1.
3 4 5.
5 oldu.
Tam oldu lan. 6
Oldu.
7 8
8 olmadı.
9 10. İki tane daha. Çabuk çabuk. Tamam hadi.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna gelelim.
Video atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.